Arkadaşlar merhabalar. Yakup Deniz diyor ki, Muhammed insanların hayatını kolaylaştırmak için ne yaptı? İnsanlığa ganimet, savaş ve cariyeden başka ne faydası oldu? Cahiliye dönemi diyorlar. Cahiliye döneminde oruç var mı? Var. Namaz var mı? Var. Hac var mı? Var. Cahiliye döneminde savaş ve ganimet var mı? Var. Cariyecilik var mı? Var. O halde senin döneminde ne var da iyi dönem oluyor? Neyi değiştirdin? Köleliği mi? Yo, ona bir statü getiriyor. Cahiliye döneminde evlatlık edinme vardı. Bunu kaldırdı, adamın karısını aldı. Yani evlatlığının karısını almak için o kurumu kaldırdı. Yenilik olarak ne yaptı? Bütün kabileleri kılıçtan geçirdi. O zaman Yakup Deniz'e şöyle mi söyleyelim? Cahiliye döneminde olan fuhuş, zina, genelev, kumar, içki, kadın satma, Allah'tan başka şeylere tapma, şeytana tapma, üstünlük taslama, emperyalizm, sömürgecilik, tefecilik, her türlü ahlaksızlık bugün senin örnek gösterdiğin Batı ülkelerinde de var. O halde bu ülkelerin nesini savunuyorsun desem ne cevap vereceksin? Yakup Deniz'in buradaki başlıca iftiraları olan cahiliye dönemi ve asr-ı saadet kıyaslamasını, evlat edinmenin kaldırılmasını, Peygamberimizin savaşlarını ve ölenlere açıklık getirerek bu şahsın yalanları ile kendisini baş başa bırakalım. Ayrıca arkadaşlar, Yakup Deniz'in aksine Peygamberimizi takdir eden, başarılarına saygı duyan ve ona hayran olan batılı ünlülerin açıklamalarını ayrı bir videoda sunacağım. Gelelim cahiliye döneminde ne olduğunu ve Peygamberimizin döneminde bunlara nasıl yasak getirildiğini görelim. Cahiliye dönemi Kur'an-ı Kerim nazil olmadan ve İslam yayılmadan önce dönemi kapsar. Birçok kitapta dört yüz elli ile altı yüz yılları arasındaki süreç cahiliye dönemi olarak nitelendirilmektedir. Hazreti Muhammed'in peygamberliğini ilan etmesi ile birlikte bu döneme ait kötü adetlerin tamamı tecriden ortadan kaldırılmıştır. Toplumumuzda cahillik denince aklımıza okuma yazması olmayan insanlar gelir. Ama gerçek böyle değildir. Cahiliye döneminde Hitabet, şiir, ticaret bir hayli gelişmişti. Senede bir belli günlerde panayırlar düzenlenirdi. Bu panayırlarda siyasi, adli ve kültürel faaliyetler yapılırdı. Bu döneme bu adın verilmesinin asıl sebebi ahlakın tamamen bozulması, adaletin ortadan kalkması, eşitsizlik, insanların Allah'a ortak koşmaları, kabile içi bağlılık ve başka kabilelere üstünlük duygusu, bitmez tükenmez kan davaları, kendi elleriyle yaptıkları putlara tapmaları, toplumda fuhuşun, kumarın, içkinin, zulmün yaygınlaşması, tefecilik, adaletsizlik, şiddet, yağmacılık, tutsakları köle olarak kullanma, özellikle kadının köleleştirilmesi, kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi gibi insanlık dışı uygulamaların had safhada olmasındandır. Bugün bile idaresi ve adaletiyle bütün dünyaya örnek olan Hazreti Ömer'in kendi ifadesi ile cahiliye dönemine ait iki hatırasını anlatması, karanlıklar içindeki bir çağın en mükemmele doğru nasıl değişmiş olduğunun en güzel bir örneğidir. Hazreti Ömer şöyle anlatıyor. Cahiliye dönemime, yani İslam'a girmeden önce ait iki hatıram var. Bunlardan birini anınca gözlerime yaşlar dolar ve büyük üzüntü duyarım. Diğer hatıramı anınca da gülmekten kendimi alamam. Cehalet dönemimde kız çocuğu olan bir baba toplum içerisinde utançla yaşar ve örflere göre onu diri diri toprağa gömerek öldürürdü. Benim de bir kız çocuğum oldu ve utanç duyduğumdan bir gün onu aldım ve gömerek öldürdüm. İkincisi ise cahiliye döneminde putlara tapar ve onların bizi yaratıcımıza kavuşturacaklarına inanırdık. Seyahatlerimizde tapınmak için helvadan putlar yapar, onlara yol boyunca tapar, acıkınca da o helvadan yaptığımız putlarımızı yerdik. Evet arkadaşlar, Peygamberimizin yaşadığı döneme ise asr-ı saadet denir. Bu asır fert ve toplumun cehaletten ilme, vahşetten insanlığa, zulümden adalete, kin ve nefretten şefkat ve merhamete, kabile ve aşiret taassubundan bütün insanlığı kucaklayacak cihan şumul bir düşünce ve inanç bütünlüğüne yöneldiği asır.
Bu asırda en büyük muallim, yani öğretici, eğitici ve terbiyeci, önder ve örnek insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Asr-ı saadetin en önemli hususlarından biri de insanların saadet ve mutluluğu için konulmuş bulunan kural ve kaidelerinin birbirleriyle güzel bir uyum içerisinde olması ve kesinlikle bir çelişkinin bulunmamasıdır. Asr-ı saadette sağlanan adalet sadece Müslümanlar için de değildir. Medine'de yaşayan Yahudiler, münafıklar ve müşrikler de bu adaletten yararlanmışlardır. Özellikle Yahudilerle yapılan anlaşmalar, onların topluma ve sisteme adapte olmaları sağlanmış, ancak Yahudiler anlaşmaya sadık kalmayarak Mekkeli müşriklerle birlikte hareket ederek Medine'deki Müslümanları arkadan vurmuşlardır. İslam öncesi toplumun bir başka çarpıcı örneği de kabilesiyle, aşiretiyle veya ırkıyla övünen ve karşısındaki başka insanları küçük görerek aşağılayan bir insanın İslam'la birlikte eriştiği yüksek ahlak ve karakteri göstermektedir. Bu büyük insanlardan biri de Peygamberimizin ashabından Ebu Zeri Gıfari Hazretleridir. Diyor ki Ebu Zer, İslam'la şereflendiğimiz dönemdeydi. Yolda giderken Bilali Habeşi ile karşılaştım. Kendisi eski Habeşli bir köle olup derisinin rengi simsiyah idi. Ben kendisine hitaben nereden böyle siyah kadının oğlu diyerek takılmak istedim. Ancak o bu sözüme alınmış olacak ki beni peygamberimize şikayet etmiş. Peygamberimiz de beni yanına çağırarak sende cahiliye döneminin izlerini görüyorum diyerek beni ve yaptığım işi tenkit etti. Bunun üzerine mutlaka Bilal'den özür dilemeli ve onun gönlünü almalıydım diye düşündüm ve doğruca Bilal'in evine gittim. Başımı Bilal'in kapısının eşiğine koyarak Bilal, siyah ayağınla başıma basmadıkça vallahi başımı buradan kaldırmayacağım dedim. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde biliniz ki cahiliye döneminde olan her şeyi ayaklarımın altına almış bulunuyorum buyurmuştur. Mekke'nin fethi zamanımızda Amerika'nın Irak'ı veya Afganistan'ı işgaline benzemez. Irak ve Afganistan işgallerinde binlerce, yüz binlerce asker ve masum halk katledilir, mallar yağmalanır ve ırzlara tecavüz edilirken Peygamberimiz Mekke'nin fethinde bir damla kan dökmemiş, dökülmesine izin vermemiş, kimseye tecavüz edilmemiş, mal, can, din ve inanç hürriyeti verilmiş ve suçlular bile affedilmişlerdir. İşte bu asırda fert ve toplum hayatında ve her sahada öyle büyük devrimler yaşanmıştır ki biz bunları okuyunca ya da duyunca hayrette kalıyor, cahil ve zalim bir topluluğun kısa zamanda en mükemmele erişebilmelerini bir türlü kavrayamıyoruz. Kendisine peygamberliğin verilmesi ile başlayan ve vefatına kadar devam eden yirmi üç yıl gibi kısa bir zaman diliminde Peygamberimiz getirdiği inanç ve ahlaki değerler manzumesi sistemiyle sadece kendi döneminin sorunlarını halletmekle kalmamış, kıyamete kadar gelecek çağların sorunlarını da çözecek ölçüler ve esaslar konmuştur. Kadının ve kızın hiçbir hakka sahip olmadığı bu cehalet döneminden sonra gelen adalet, ilim, irfan döneminde kadın toplumda hürmet gören, eğitim ve öğretimden yararlanabilen, sözü dinlenen, şahitliği kabul edilen, kocanın hak sahibi eşi, çocukların cennet ayakları altında olan annesi, kendi malının idaresini kendi yapabilen insan durumuna yükselmiştir. Allah Nisa suresi adında başlı başına bir sureyi hanımlar için indirmiştir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.